Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik geometrik desenli nevresim takımı, 390 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 3250 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 3100 lira. Emaye, cam delikli midi çaydanlık takımı, 1200 lira. Karaca, standlı 9 parça cam baharat seti, 510 lira. Karaca, Asya 6 kişilik kahve fincan takımı, 650 lira. Çam, orta sehpa, 490 lira. Fakir, dörtlü çeyiz seti 3 yıl garantili, 5150 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kiwi, Airfree 5 litre kapasiteli, yağsız fritöz 3 yıl garantili, 3100 lira. 7 parça, standlı porselen baharat takımı, 699 lira. 7 parça, tencere seti, 1699 lira. Üçlü, cezve takımı toplamı, 350 lira. Çamaşır makinesi dolabı, 1350 lira. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, 1600 lira. 43 inç HDR Android TV, televizyon 3 yıl garantili, 4371 lira. 5 katlı, silim banyo depolama dolabı, 1150 lira. 3 adet, yapışmaz döküm, tencere tava seti, 1050 lira. Jumbo, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 3100 lira. Dörtlü, kristal desenli cam, meşrubat bardağı seti, 235 lira. Modern, çiçek desenli, fırçalanmış yatak örtüsü, 239 lira. Şafır, 24 parça gold yemek takımı, 3100 lira. Hisar, 8 parça çelik tencere seti, 3200 lira. Yuvarlak modern metal asma saat, 432 lira. 3 parça, çiçek desenli nevresim takımı, 387 lira. Çiçekli, süt polar battaniye, 504 lira. Marina 024 parça yemek seti, 1199 lira. Güzü, bayan günlük kargo, pantolon seti tanesi, 308 lira. Lotus, çiçeği şeklinde atıştırmalık, saklama kutusu, 481 lira. Bölünmüş, meyve saklama tepsi seti, 420 lira. Karaca, Cordoba 6 kişilik, kahve fincanı, 460 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Mutfak, tezgahı bulaşık kurutma matı, 60 lira. Bayan, düğmeli önü geniş bacaklı tulum, 447 lira. Çift, kişilik 3 parça yumuşak, fırçalanmış çiçekli nevresim takımı, 325 lira. Dakota, 6 kişilik 24 parça, yemek takımı, 1399 lira. Karaca, 6 kişilik kahve, fincan takımı, 410 lira. Kütahya, porselen rüya desenli, kahve fincan takımı, 568 lira. Sani, flora çelik kettle, 330 lira. Çift taraflı dökme demir ızgara, tavası 30 santim boyutunda, 250 lira. Çift taraflı dökme demir ızgara tavası, 30 santim boyutunda, 399 lira. Altılı, paket mikrofiber kaplamalı, banyo havluları tanesi, 99 lira. Kapaklı, şık seramik servis seti tanesi, 354 lira. Geometrik, 3 parça tepsi seti, 216 lira. Paslanmaz, çelikten yapılmış 7 parça tencere seti, 1296 lira. Bayan, düz renkli rahat sandaletleri, 50 lira. Kulu, 3 parça fırın kapı seti, 169 lira. Kapaklı, cam güveç tenceresi, 158 lira. Erkekler için yürüyüş dayanıklı, kaymaz ayakkabıları, 235 lira. Kili, takım düz kesim ve parçalı eşofman takımı, 120 lira. Erkekler için fermuar cep, detaylı klasik pantolon, 113 lira. Bayan, moda kalın topuklu orta topuklu sandalet, 330 lira. Bayan, kalın topuklu sandalet, 293 lira. Çift kişilik çiçek desenli dijital baskılı 3 parça yatak takımı, 459 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, kalın topuklu orta boy topuklu sandalet, 158 lira. Bayan, şık naylon omuz çantası, 210 lira. Çift kişilik şık çiçekli 3 parçalı yatak takımı, 375 lira. Kalp desenli kısa kollu bebek elbisesi, 150 lira. Fabuletta, kablosuz elektrikli süpürge, 2860 lira. Erkek, 3 parça pijama takımı, 315 lira. Emsan, borosilikat karıştırma kabı, 150 lira. Madam, Koka 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1215 lira.
Güzlü banyo seti, 246 lira. 5 adet, paslanmaz çelik taze tutma kutusu, 152 lira. Porland, porselen 12'li buket 14 santim boyutunda kase, 83 lira. 6 adet, siyah file bulut çorba kasesi, 12 santim boyutunda, 349 lira. Kapitone, mini omuz çantası, 115 lira. 1 adet, paslanmaz çelik termos, 350 lira. 2 adet, pamuklu el havlu seti tanesi, 96 lira. Yumuşak, falanel bebek battaniyesi, 200 lira. 3 parça, teflon sütlük tava sos tenceresi, 690 lira. Kili, ahşap kulplu 37 santim boyutunda, beyaz ve 30 santim boyutunda beyaz tepsi, 294 lira. Emaye 50 santim boyutunda, sini sofra yemek sunum tepsisi, 399 lira. 1 adet, pamuklu el yüz havlu seti, 175 lira. Hayar, kapaklı deterjan tablet saklama kutusu toplamı, 199 lira tanesi, 99 lira. Kilitli kapaklı, pasta kek börek borcam taşıma ve saklama kabı, 100 lira. Karaca, kristal emaye küçük boy kavanoz, 200 lira. Güral, porselen Türk kahve fincan takımı, 230 lira. Kili cam kayık tabak sunumluk, 98 lira. Bayan, çapraz askılı pul deri çanta, 375 lira. Tezgah, üstü 3 bölmeli kaşıklık, 75 lira. Dörtlü, erzak saklama kabı, 110 lira. Çiçek, şekilli çift katmanlı sabunluk, 40 lira. Döner cam baharat seti, 250 lira. Philips epilatör, 579 lira. 6 adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, 150 lira. 12'li erzak saklama kabı, 130 lira. Granit kek kalıbı fiyatı, 250 lira. Dokunmatik, Bluetooth kulaklık, 199 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.